Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yedikçe yedirten, lezzetiyle damak çatlatan harika bir pide tarifim olacak. Trabzon pidesi hazırlayacağız bugün. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 2 su bardağı ılık suyu alalım. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya ekliyorum. Yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şeker ve maya eriyene kadar karıştıralım. Sonrasında 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Belli bir süre karıştırdıktan sonra azar azar un ekleyelim. Üzerine de 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tam tepeli olmasın arkadaşlar. Daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Toparlanan hamuru elimi biraz yağlayarak, yapışkan bir hamur olduğu için daha güzel toparlanabilmesi için elimi biraz yağladım. O şekilde toparlıyorum arkadaşlar. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Üzerini streçle kapatarak 40-45 dakika ılık bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken içinde kullanacağımız malzemeleri hazırlayalım. 3-4 adet bu şekilde yeşil biber kullanacağım. İnce bir şekilde doğruyorum. Sonrasında küçük bir kapya biber. Yine onu da aynı şekilde ince ince doğruyorum. Hepsini doğradıktan sonra bıçakla bu şekilde tekrar inceliyorum arkadaşlar. 300 gram kadar kıyma kullanacağım. Biberleri içerisine ilave ediyorum. 1 adet domates. Yine onu da aynı şekilde ince ince doğruyoruz. Yine bunları da doğradıktan sonra tekrar bıçakla biraz inceltiyorum. İsterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Sonrasında baharatlarını ekliyorum. Biraz karabiber, tuz, kırmızı pul biber ekledim ve sonrasında ince ince yarım demet maydanoz ekliyorum. Baharat miktarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Sonrasında bütün malzemeleri güzelce kaşık yardımıyla karıştırıyorum arkadaşlar. Kıyma orta yağlı bir kıyma olduğu için sıvı yağ kullanmadım. Yağsız bir kıyma kullanacaksanız sıvı yağ da ekleyebilirsiniz yine biraz. Mayalanan hamurumuzun havasını alalım.
Şöyle tezgaha un serpiyorum. Ve hamuru tezgaha alıp tekrar tezgahta toparlayalım. Hamur bakın çok az yapışkan bir hamur oluyor arkadaşlar. Genelde pide hamurları bu şekilde yumuşak, hafif yapışkan bir hamur olur. Daha yumuşak olması için pidelerin. 2 adet bezeye ayırdım. Şimdi bunları toparlıyorum. Ve un serpmiş olduğum kabın içerisine alıyorum. Evet, bir 10 dakika bu şekilde beklettim. Tekrar tezgaha alıyorum ve merdane yardımıyla ince bir şekilde açıyorum. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı kadar un kullandım arkadaşlar. Burayı da belirtmiş olayım. Her bir tarifimde de belirtmiş olduğum gibi un kalitenize ve markasına göre değişebilir. Dediğim gibi yumuşak bir hamur elde edeceğiz. İnce bir şekilde açtım. Açmış olduğum bezeyi tepsimin içerisine yerleştirdim. Yine hazırlamış olduğum iç harcını tam kenara gelmeyecek şekilde kenarlarına koyuyorum. Tam uç kısmına değil. Azar azar bu şekilde her köşesine koyacağız arkadaşlar. Olabildiğince ince bir hamur açıyoruz. Kalın olmaması için. Daha sonra onları iç harcı koyduğumuzun üzerine kapatıyoruz hamurları. İyice bastıralım ki pişme esnasında açılmasın. Ben biraz büyük olmasını istediğim için miktarını fazla kullandım arkadaşlar. Eğer küçük bir pide hazırlamak isterseniz 1,5 su bardağı suyla da hazırlayabilirsiniz hamurunuzu. Evet, tekrar orta kısmına yine kıymalı iç harçtan koyuyorum. İyice düzeltelim kaşık yardımıyla. Sonrasında kenarlarına sıvı yağ sürüyorum. Yumurta sarısı kullanmıyoruz. Evet, her yerine gelecek şekilde sürelim. Daha sonra üzerine kaşar peyniri rendesi kullanıyorum. Evet, şimdi önceden ısıtılmış 230 derecelik alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişirelim arkadaşlar. Ben kalan diğer bezimi de aynı şekilde hazırlıyorum. Sizler sıkılmayın diye oraları hızlandırdım. Yine ince bir şekilde açtım gördüğünüz gibi. Tepsimin içerisine alıyorum.
Diğer pidede kullanmış olduğum uygulamayı aynı şekilde buna da uyguluyorum. Sıkı sıkı kenarlarını kapatalım. Bu tarifte 2 adet pide elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu ölçülerle bayağı da büyük oluyor. Dediğim gibi küçük elde edecekseniz 1,5 su bardağı sudan hazırlayabilirsiniz. Evet, pişen pideyi hemen sıcakken üzerine tereyağla yağ gezdiriyorum bu şekilde yumuşak olması için. Sonra bu şekilde yine sıcak şekilde dilimlere ayırıyorum. Gerçekten incecik dokusuyla, lezzetiyle harika bir tarif oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerim ve bir sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.